Azerbaycan'a gideceğiz şimdi. Ülkede salgınla ilgili gelişmelere bakacağız. Vaka sayılarının giderek arttığına tanıklık ediyoruz. Hemen Bakü'ye gidelim ve Fatih Avanos'a soralım son durumu.
Evet Coşkun Özen, iki hafta önce günlük dört yüz beş yüz vakaları görüldüğü Azerbaycan'da artık iki binlerin üzerine taş, e, aşmış durumda. Özellikle son üç dört gündür iki binin üzerinde vakalar geliyor. Vaka sayılarına ulaşmış durumda. Bu da tabii yılbaşı etkinlikleri, orada yaşanan ve e, dışarıdan gelen insanlar, turistlerin de akın ettiği Bakü'de e, bu sonucu bekliyorduk ve yayınlarımızda da ifade ediyorduk. Son yirmi dört saatte Azerbaycan'da iki bin dört yüz altmış sekiz yeni vaka tespit edildi. beş bin yüz doksan yedi kişi ise sağlığına kavuştu. on bir bin beş yüz yirmi beş test yapıldı ve demek ki bunun da neredeyse her dört kişiden biri, test yaptıranlardan birinin de koronavirüs testinin pozitif çıktığını görüyoruz. Son yirmi dört saatte on üç vatandaşsa koronavirüsle mücadeleyi kaybetmiş durumda. Toplam vaka sayısı yirmi altı Şubat iki bin yirmiden bu yana altı yüz otuz altı bin dokuz yüz elli altıya yükseldi. altı yüz on yedi bin kişi ise sağlığına kavuştu. Şu an itibariyle en kritik verilerden biri de bu tabii ki. Kaç kişi koronavirüs Azerbaycan'da ve salgınla mücadele ediyor derseniz on bin beş yüz otuz üç kişi şu an itibariyle hastalığa yakalanmış durumda. Tabii son iki hafta dedik, son üç haftada özellikle vakalarda artışlar yaşanıyor ama sevindirici gelişme ne? E, sevindirici gelişme ölümlü vakalarda aynı oranda artışlar yaşanmıyor. Bu da aşı uygulamasının e, koronavirüsle mücadelede nedenle etkili olduğunu görüyoruz. Aşı rakamlarına bakacak olursak son yirmi dört saatte otuz bir bin altı yüz altmış yedi kişi aşısını yaptırdı. Bunların yirmi beş bin beş yüz otuz dokuzu üçüncü doz hatırlatma aşılarını oluşturdu. Toplam aşı miktarına bakacak olursak da on bir milyon sekiz yüz kırk beş bin beş yüz on toplamda aşı uygulamasına katılan Azerbaycanlar var. Ve biz hemen üçüncü doz ve hatırlatma dozlarına bakalım. bir milyon sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz yetmiş beş, yani Azerbaycan'ın neredeyse artık beşte biri üçüncü doz aşılarında tamamlamış durumda. bir Mart'a kadar karantina müddeti devam edecek ülkede ve yine akşam saat on bire kadar da kafe ve restoranların hizmet vermesine izin veriliyor. Daha geç saatlere kadar hiçbir işletme çalışamıyor Azerbaycan'da.
Fatih Avanos Bakü'den aktardı salgınla ilgili son gelişmeleri. Sevgili seyirciler.